Sanatla programımızın bugünkü konuğu şair ve yazar Erkan Ünlü'yü ağırlıyorum stüdyomda.
Yazma konusunda beni besleyen her zaman Yusuf Hayaloğlu olmuştur. Kendisini ben e, idol edindim kendime. Ben boş zamanlarımda, yani daha doğrusu oturduğum zaman hiç bıkmadan, usanmadan kendisini dinlerim. Yani ondan beslenebiliyorum diyebilirim. Kitaplarımı kısa tutarım çünkü biz çok çabuk tüketiyoruz bazı şeyleri. Hani insanları sıkmadan, fazla betimlemeye girmeden yaşam anlattım yani oradan. Ben zamanın geçtiğine inanmıyorum. Zaman sabit bir tüneldir. Biz geliriz. O tünelin içinden geçer gideriz. Yani biz yoksak zaman da yoktur zaten. İşte bu tünel içerisinden geçerken e, izler bırakırız arkamızdaki insanlara. Yani ben her zaman derim ne mutlu arkası sıra güzel işler bırakana, gelenlere yol gösterenlere, aydınlık olanlara. Yani şiir o kadar geniş bir kavram ki belki tüm dünyanın beğendiği bir şiiri siz beğenmeyebilirsiniz. Çünkü size hitap etmiyordur. İnsanlar gerçekten belki bir insanın bir şeyi sevebileceği varsa da insanları hani bundan nefret ettirmesinler. Gerçekten hani birazcık etraftan yorum alsınlar. Birazcık kendilerini dinlesinler. Birazcık da insan kendi kararını kendi verebilmeli bence bu konuyla alakalı. Yani şiir yazmak olsun, kitap yazmak olsun, şiir seslendirmek olsun veya şarkı söylemek olsun, resim çizmek olsun. Yani sanatın hangi dalı olursa olsun birazcık insan kendi kararlarını kendi vermeli diye düşünüyorum.
Sanatla programımızın bugünkü konuğu şair ve yazar Erkan Ünlü'yü ağırlıyorum stüdyomda. Hoş geldiniz Erkan Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şükür diyelim. Devam ediyoruz yazmaya.
Evet, yazmaya, aynı zamanda da okumaya. Siz şiir seslendirme de yapıyorsunuz.
Evet, tabii ki. O... Evet, evet.
Birazdan konuşacağız ama izleyenlerimize siz, siz biraz yakından tanımasını isterim. Buyurun, sizi sizden dinleyelim.
Ben beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu, İstanbul doğumlu. Kendimce yazar, çizer bir insanım. Yani çocukluğumdan başladı bu tip yazmalar. Yani şöyle diyelim, çocukluğumuzda işte duvar arardık yazı yazmak için, şiir sözleri yazmak için. İşte büyüklerimiz kızardı, yapma etme duvarları kirletiyorsun diye. İşte böyle ufak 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 küçük adımlarla belli bir noktaya geldikten sonra da hani bunu bir kitaplaştıralım dedim. Böyle devam ettik, gittik diyelim.
Evet, peki e, ilk kaç yaşında yazdınız hatırlıyor musunuz?
İlk e, sanıyorum on üç on dört yaşlarında falandım. Yani o aralarda.
Hı hı.
Mahallemizdeki bir kıza aşık olmuştum her genç gibi. O ara yazmıştım ona bir şiir.
Evet. Evet. Peki e, ailede var mı şair ya da yazar ya da duygularını bir şekilde yazarak, çizerek, seslendirme yaparak ifade eden?
Ee, yok hayır, e, ailemde yazarlık konusunda e, Böyle biri yok ama rahmetli dedem bağlama çalardı mesela. Ben de ondan yola çıkarak belki ondan feyiz almışımdır. Hani ben de bağlamaya yöneldim ilk önce. İşte bağlama çaldım kendimce biraz. Belki onunla bağlantılı olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki hobi düzeyinde mi yoksa profesyonel bir şekilde çalıyor musunuz e, bağlamayı?
Ee, aslında profesyonel anlamda diyebilirim ama e, hiçbir zaman bunu şey olarak değerlendirmedim. Bir sahnede e, yer alayım diye düşünmedim. E, büyük e, saz merkezlerinde eğitim de aldım, not eğitimi aldım. Ama hiçbir zaman profesyonel anlamda düşünmedim.
Hı hı. Peki şu ana kadar kaç şiir yazdınız? Sayısını hatırlıyor musunuz, biliyor musunuz?
Yani e, kabataslak söylemek gerekirse yüzü aşmıştır.
Yüzü aşkın.
Evet.
Peki hepsini yayınlamadınız, değil mi?
Yok, e, zaten ilk şiir kitabım Mavi Mühürdü. O da e, çocukluğumdan bu zamana kadar e, gençlik yıllarımda dair birikmiş, biriktirmiş olduğum şiirleri orada yayınladım. Tabii benim elimde kalan bazıları da var yani yayınlamamış olduğum.
Evet. Genelde e, yazar ya da şair olan kişilerin e, yaşamda böyle belli kırılım noktaları yaşadığına da şahit oldum.
Hı hı.
E, programımıza gelen bir takım konuklar oldu. Herkesin bir şekilde bir hikayesi vardı ya da çevremde, etrafımda. Bir dönem ortaokul yıllarında ben de yazıyordum.
Hı hı.
E, mesela sizin böyle bir kırılma noktanız ya da yaşamda bir deneyim alanından geçme hali sonrasında tekrar işte mesela bu kitaplaştırma yolculuğuna gelene kadar süreç de olabilir.
Hı hı.
Daha küçük yaşlarda yine o duygu ve duygu yoğunluğuyla belki yazılıyor ama var mı sizde böyle bir hikaye?
Hı hı. Ya e, şöyle anlatayım daha doğrusu. Ben e, askerlik hayatım bittikten sonra yani sivil yaşantıya geldikten sonra kamyon şoförlüğü yaptım.
Hı hı.
E, kamyon şoförlüğü yaparken e, bizim işte yöneticimiz bana bir tane tır verdi. Dedi ki buraya gideceksin. Şimdi tabii tır kullanması ayrı bir sanat. Ya ben dedim ki hani bunda gidemem. Giderdin, gidemezdin, işte gidersin. Bir şekilde çıktık yola. İşte bir sürü badirelerle varacağım yere vardım. Yanaşmam gerekiyor. Bir tane duvar var, çok ilginçtir. Böyle enteresan, hiç olmaması gereken bir yerde aslında. Mantıksız bir duruş. Hatta görevli arkadaşa çağırdım yardımcı olması için bana. Ya işte dedi herkes yanaşıyor, sen nasıl yanaşamıyorsun falan. Peki dedim. Ben geri geri yanaşırken duvarı yıktım. Daha sonrasında geri dönüş yoluna gittim. Yani geri dönüş yolundan geliyorum. Diğer arkadaşlarla karşılaştık. İşte onlar da sirkülasyonlu bir yer olduğu için biri gelirken biri gidiyor. Ya bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. İşte ya bu duvarla halimiz ne olacak? Bizi çok uğraştırıyor. Ve bunlar da profesyoneller yani. Ben dedim artık üzülmeyin, o duvarı yıktım ben. O duvar yıkıldıktan sonra şunu anladım. Gerçekten bazı duvarlar yıkılmak için var. Ee, Bundan sonra tekrar dedim ki sen hedeflerine odaklanmalısın, yazmalısın dedim. Yazmaya devam etmelisin. Ee, orası benim için çok büyük bir kırılma noktasıydı. Yani ciddi anlamda düşündüm. Herkes bence yeteneği doğrultusunda hareket etmeli diye düşündüm. O yüzden dolayı yazmaya devam etmeye karar verdim ve yazdım.
Evet, yetenek ve aslında kişinin içindeki potansiyeli e, keşfetmesi çok önemli değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Muhakkak.
Yani hani e, baktığınızda bu yaşadığınız olay ya da o yaptığınız işle aslında daha sizin derinler, derinlerinizde yatan o içsel olarak gücü, potansiyeli ve o içsel olarak aslında kelimelerinizi e, dışarıya çıkartmak için aslında büyük bir e, nokta olmuş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki böyle ara ara boş kaldığınız zamanlar oluyor mu? Ya da hani yazan insanların genelde yaşamda kendilerini ve ruhlarını beslemek adına yaptıkları bir takım ritüeller de oluyor. Hani buna biz ritüel diyelim, alışkanlık diyelim, ne dersek diyelim.
Hı hı.
Ee, bazen böyle yolculuklar sizler gibi yazan kişileri çok besler.
Hı hı.
Bazen yalnızlık, bazen gece, bazen işte toplumdan birazcık daha izole olmak.
Hı hı.
Sizin bu ve buna benzer bir takım alışkanlıklarınız var mı böyle yazma konusunda sizi daha da besleyen?
Ee, yazma konusunda beni besleyen her zaman Yusuf Hayaloğlu olmuştur. Kendisini ben e, idol edindim kendime. Ben boş zamanlarımda yani daha doğrusu oturduğum zaman hiç bıkmadan, usanmadan kendisini dinlerim. Yani ondan beslenebiliyorum diyebilirim. Zaten şöyle bir konu var. Bazı e, meslekler belki eğitimle olabilir. Ama yazarlık ve şairlik zaten eğitimden olacak bir şey var değil. Yani ya vardır size ya yoktur. Yani zorlamayla olacak bir şey değil zaten de. E, burada bu noktada işte sorunuza cevaben e, Yusuf Hayaloğlu diyebilirim. Boş zamanlarım onunla geçer benim.
Hı hı.
Onun yazdıklarını okumakla olsun, onu dinlemekle olsun, e, onun verdiği mesajları anlamaya çalışmakla olsun. Yani on, ondan besleniyorum diyebilirim size.
Hı hı. Peki, e, kitaplarınızı şöyle biraz ekrana da e, gösterelim isterim.
Tabii ki. Buyurun.
E, elinizdeki de şiir kitabınız mıydı?
Hayır, bu da romanım.
İkisi de evet. Aslında sizin toplam beş eseriniz var değil mi?
Evet, evet.
Biraz onları da anlatalım mı? Şu an elimizde sadece iki tanesi vardı değil mi? Hani diğerlerini yayına getiremedik.
Tabii. Evet.
E, hangi kaçı şiirdi, kaçı e, edebi yazı? Biraz izleyenlerimize onları da anlatalım.
Tabii ki bir tanesi Mavi Mühür şiir kitabımdır. İlk çıkardığım kitap oydu zaten. Çocukluk yıllarımdan biriktirdiğim şiirler.
Hı hı. Hı
Sonrasında Leyla'yı yazdım.
hı.
Leyla'nın e, konusu çok enteresandır. Hatta ben Leyla'yı yazarken e, bazı yerlerinde ağladım. Yani yazar yazarken ağlar mı? Ağladım yani. Çok güzel bir hikayedir. E, ben kafamda kurgularken e, bir de genelde kitaplarımı kısa tutarım. Çünkü biz çok çabuk tüketiyoruz bazı şeyleri. Hani insanları sıkmadan, fazla betimlemeye girmeden e, bir yaşam Yaşam anlattım yani orada. Hatta aslında yaşamları diyelim. Yani birçok yaşam var.
Hı hı.
Hatta kitabın adı da e, bir dipnot vardır. E, dört sayfaya sığabilir mi?
Gerçek bir hayat yüz dört sayfaya sığabilir mi?
Evet. Yani sığdırmaya çalıştım diyelim.
Evet. Ee, gördüğüm kadarıyla dolu dolu tam e, yazım şeyi yüz dört sayfa.
Evet.
Leyla, neden Leyla?
Ya çocukluğumdan beri oldum olası. Yani hiçbir zaman e, çok sorguladım kendimi ama kendim bile bir cevap bulamadım. Leyla ismini çok seviyorum ben. Yani bir şeyim var.
Hı hı.
Ne derler? Hayranlığım var o isme.
Evet. Son dönemde yine e, özellikle bakıyorum böyle ünlüler de çocuklarına bu ismi koymaya başladı.
Ne güzel.
Hani biraz daha o eski isimlerin ve böyle aslında anlamlı isimlerin daha çok duyar olduk.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, son dönemde de benim de çok duyduğum e, bebek ismi olarak e, konuyor. Onu da paylaşmak istedim. Peki İmam Katil Hayat Kadını Kesişen Yollar, bu da bayağı e, önemli bir e, kitaba benziyor. Hem adı e, hem de e, arka sayfa. Bir arka sayfasını okuyayım mı?
Tabii ki buyurun.
Sevdiğimiz ölüler var ve sevmediğimiz diriler çok. Geçtim aralarından kirin, pusun ve telaşın. Gövdemden geçtim önce, sonra aklımı kaybettim. Yalnızdım hep ve bunu mesele yapmayacak kadar şuursuzdum sanırım. Son çare sana geldim. Merhamet et. Merhamet bir bakışınla mümkün. Çok zaman kaybettim. Çok üzgünüm. Ne desem boş. İhtimal var bir daha. O da ölmek olmasa keşke.
Şimdi o notla alakalı ben bir şey söyleyeyim. Ee, Ali hocamız var. Ali Lidar. Kendisi felsefe öğretmenidir. Bu kitabımı ben kendisine değerlendirdim. O kısa yazıyı da bu hikaye uygun olduğu için ondan rica ettim kullanma adına. O da sağ olsun kullanabilirsin dedi. İmam Katil Hayat Kadını, bu, bu da çok ilginç bir hikaye. Hatta bir okurum şey demişti bana. Ha, İmam Katil Hayat Kadın'ı yola getiriyor kesin. Halbuki hiç alakası yok konuyla.
Şimdi ilk okuduğunda insan zihninde bir yere adresliyor ya Erkan Bey.
Hı hı hı.
İster istemez hani okuyucu şapkasıyla söylüyorum bunu. Hemen o başlık ya da kitabın adı neyse insan zihni onu kendine göre imajine ediyor. Ee, ama tabii enteresan bir bakış açısıymış.
Yani o kitapta e, bir cinayet işleniyor. Yani bir cinayet var. E, yani çok enteresan bir hikaye. Saklanan bir ceset var. Yani bayağı o da güzel bir hikayedir diyebilirim.
Evet, evet. O biraz dram var, değil mi?
Evet, biraz dram var. Dram çok büyük zaten.
Dram var. Dram, dram. Peki. Ee,
Diğeri Sanal Aşkın Gerçek Acısı. Onda da yine e, kendi dünyasında mutsuz olan bir delikanlının işte kendi etrafından kaçıp kendini sanala hapsetmesi, orada birine aşık olması ve kitabın sonunda da aşık olduğu insanın aslında çok farklı biri olduğunu görmesiyle bitiyor.
hı hı.
Yani o da farklı bir hikaye.
Evet. En son kitabınız hangisi?
Katil İmam ve Hayat Kadını.
Hı hı. Peki şiir Şiir kitabı.
Şiir kitabım Mavi Mühür.
Evet.
Ee,
O ilk zaten çıkan kitabınız mıydı? Değil mi?
evet, evet. İlk çıkardığım kitabımdı.
Hı hı.
Bunlar işte nasip olursa inşallah yakında bir tane daha e, yolda diyebiliriz yani, bakalım.
Evet. Yolda. Ha? Evet, Mart iki bin yirmi ikide çıkmış bu kitabınızda, son kitabınız.
Hı hı.
Ee, izleyenlerimize bir daha gösterelim. Elimizde sadece şu an yayına getirebildiğimiz iki kitap var. Diğer üç kitaptan da bahsettik. Peki işin birazcık daha sonra seslendirme tarafı size çok aslında e, hem heyecan veriyor hem de çok e, sizi dinlemek de çok keyifli, çok güzel.
Evet. Tabii isterseniz bir şiir seslendirelim.
Evet, şimdi tam böyle şey yapalım. Rejiye de söyleyeyim, arkadaşlarımız hazır mıyız? Çünkü bir tane kendi şiirinizi siz kendiniz seslendireceksiniz. Bir de bir tane özel bir başka bir şiiri de yayınımızın ilerleyen dakikalarında onu yayınlayacağız bir de.
Onun da evet. Evet, o safhalarında. Hı hı. Ya onun bir hikayesi var aslında. O yüzden dolayı onu da hem insanlara e, lanse etmiş olur, mesaj olur.
Mesaj olması adına. Tamam. Peki şimdi seslendirme sizin kendi şiiriniz. Sevgili ekip arkadaşlarım hazır mı diye son bir bakalım. Kontrolleri yapıyorlar teknik olarak. Mevsimlerden sonbahar.
Mevsimlerden sonbahardı. Rüzgar süpürürken sararmış yaprakları, biz henüz çıkmamıştık top oynamaya. Göründü sokağımızın başından eski yeşil bir kamyon. Seni getiriyordu bizim mahalleye. Siz taşınırken o iki katlı cumbalı eve, ben çoktan dalmıştım saçlarının dalgasına. Ne de çabuk geçti değil mi zaman? Değdi aşkımızla tenimize, zamanın acımasız eli. Hani bir hayalim vardı, şair olmak istiyorum diye. Vazgeçtim seninle tüm hayallerimden. Artık tarihe ne altın ne de gümüş harflerle yazılmak gibi bir derdim yok. Senin güzel yüreğinde bir alfabe olabildiysem ne mutlu bana. Ne de çabuk geçti değil mi zaman? Değdi aşkımızla tenimize zamanın acımasız eli. Yaramaz bir çocuğun geçmek bilmeyen arsız diz yarası misali. Ara ara kanatsam da içimde seni, kanatsam da içimde seni, ne garip, özlemiyorum artık seni eskisi kadar. Ne de çabuk geçti değil mi zaman? Değdi aşkımızla tenimize zamanın acımasız eli.
Böyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Mevsimlerden sonbaharla bizi birazcık hüzünlendirdiniz.
Estağfurullah, öyle bir niyetim yok.
Ama <laughs> ama ya insanın içindeki o hüzünlü duyguları yaşaması da çok özel ve çok önemli değil mi Erkan Bey?
Tabii ki yani bunu
Siz şimdi hani e, güzel şiirler yazan birisiniz ve hani bu tür duygular aslında insanların aslında her duyguyu yaşamamız gerekiyor ya. Biraz o hüzün ve dramdan kaçma eğiliminde oluyoruz her ne kadar dramı seven bir toplum olsak da. E, ama bu konudaki düşüncelerinizi almak istedim yani o içimizdeki o dram duygusuyla buluşmak çok değerli değil mi?
tabii ki öyle. Şimdi ben e, şuna inananlardanım. Ben e, zamanın geçtiğine inanmıyorum. Zaman sabit bir tüneldir. Biz geliriz ve o tünelin içinden geçer gideriz. Yani biz yoksak zaman da yoktur zaten. E, işte bu tünel içerisinden geçerken e, izler bırakırız arkamızdaki insanlara. Yani ben her zaman derim ne mutlu arkası sıra güzel işler bırakana, gelenlere yol gösterenlere, aydınlık olanlara. Yani şiir o kadar geniş bir kavram ki belki e, tüm dünyanın beğendiği bir şiiri siz beğenmeyebilirsiniz. Çünkü size hitap etmiyordur. Yani şiirler de aslında şarkılar gibidir. Yani e, aslında duyguları hep aynıdır ama farklı içerikler vardır. Yani siz orada kendinizi bulursanız seversiniz onu. Eğer bulmazsanız e, yine başka biri bulur, sever onu.
Evet.
Yani yazarlıkta olsun, şairlikte olsun benim felsefem şudur. Yani bundan yüz yıl sonra e, e, göçüp gittikten sonra biri bir yerde herhangi bir yeri kurcalarken atıyorum Leyla'yı olur, İmam Katil, Hayat Kadını olur. Ya bir yerde bulup da aa işte Erkan Ünlü varmış, bir şeyler yazmış. Acaba ne yazmış? Yani yüz yıl sonra. Yani bunu bir kişinin bile okuması bence çok büyük bir olaydır diye düşünüyorum.
Evet. Yazmak aslında o, o izi sonsuz bir şekilde e, dünyaya ya da insanlara kazımak değil mi? Yani kişiler ölüyor ama eserler ölmüyor ve dünyaya gelen her yeni e, ruh o kitabı okuduğunda dediğiniz gibi mesela hani bundan yüz yıl sonra acaba nasıl bir boyutta olacağız?
Tabii ki. Tabii ki.
Dünya nasıl bir noktada olacak? Ama yazılanlar ve çizilenleri bir şekilde takip eden aslında insanlar olmaya devam edecek.
Evet. Evet.
Değil mi?
Yani tabii mesela Sabahattin Ali olsun, Özdemir Asaf olsun. Yani bunlar mesela unutulmaz yazarlarımızdır. Biz yıllar geçmesine rağmen hala bunları okuyoruz yani.
Evet.
E, ben aslında birazcık da e, bir eleştiride bulunmak istiyorum. Yani şimdi şiir yazmak başka bir şey, okumak başka bir şey.
Buyurun lütfen.
Bazen e, hani ben çok iyi okuduğumu e, asla iddia etmiyorum. Ama bazı e, sesler var. Gerçekten çok güzel yazılmış bir şiiri sesiyle berbat edebiliyor. Yani e, belki siz o şiiri düz okusanız çok mutlu olacaksınız. Ama e, birinden dinlediğiniz zaman hiç sözler sizi çok fazla ilgilendirmiyor. E, yani e, sözler manasını kaybediyor. Bazen de bazı sesler var. Mesela belki de hiç anlamsız gelebilecek sözlere hayat verebiliyor. Yani bu da bence bir bütünlük. Yani mesela e, ben e, İlk yazmaya başladığım zamanlarda seslendirme olayına hiçbir zaman girmedim. Yani kendim gibi okuyordum, ediyorum. Hani bir laf vardır. Kötü komşu adamı mal sahibi yaparmış. Ben de öyle bir niyetle çıktım bu yola okumakla.
Değil mi?
E, o dönemde e, İpek Hanım'la tanıştım mesela. O bana seslendirme konusunda çok yardımcı oldu. Eğer izniniz olursa onun da burada bir şi- şiirini yayınlayalım. Bir de kendisini bir dinleyelim.
Tamam, seve seve. Sevgili e- ekip arkadaşlarım, hazır mıyız?
Birazdan kudurur deniz, birazdan dalgaların sırtından. Üst üste fışkıran rüzgarlar bir intikam gibi çıldırınca üstüne. Yüzüne şarkılar çarpar, yüzüne şiirler çarpar ağlarsın. Sen artık buralarda duramazsın. O büyük sessizliğin bağrı mı olur? Kimsenin bilmediği bir ağrı mı? Gider kendine gömülürsün. Yoksa bu şehir, bu sokaklar seni alır kullanır, seni alır kullanır. Santim santim çürürsün. Hani el değmemiş bir yanın vardır. Aynalara göstermediğin bir yüzün, kendine sakladığın hüzün. Hadi durma, üzülsen de sen üzülürsün. Kim fark eder boşluğunu, ardın sıra kim ağlar? Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar. Bir intikam gibi çıldırmış bu sevdalar.
İntikam gibi. Çıldırmış bu sevdalar. Rahmetli Yusuf Ayaloğlu'nun çok sevdiğim şiirlerinden biridir. Sağ olsun kendisi de seslendirmiş. Ya işte dediğim gibi insanlar gerçekten e, belki bir insanın bir şeyi sevebileceği varsa da insanları hani bundan nefret ettirmesinler. Gerçekten hani e, e, birazcık etraftan yorum alsınlar. E, birazcık kendilerini dinlesinler. Birazcık da insan kendi kararını kendi verebilmeli bence bu konuyla alakalı. Yani şiir yazmak olsun, kitap yazmak olsun, işte şiir seslendirmek olsun veya şarkı söylemek olsun, resim çizmek olsun. Yani sanatın hangi dalı olursa olsun e, birazcık insan kendi kararlarını kendi vermeli diye düşünüyorum.
Evet, İnsan aslında içinde bu sanat ve yazmaya dair yetenekleri varsa ve bunu baskılamayıp dediğiniz gibi hani bunu özgürce e, yazabilmek, söyleyebilmek e, tarafını seçebiliyorsa aslında o içsel gücünü de keşfetmiş oluyor ve o içsel gücünü yazarak dışarıya birçok insana da aslında ne yapıyor?
Hı hı. Hı hı.
İlham da vermiş oluyor.
Evet, tabii ki.
Yaşamlarına da dokunmuş oluyor. O yüzden sizler gibi yazan insanlar gerçekten çok özel ve değerli ruhlar.
E, iyi ki yazıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki buradasınız.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
E, beş tane eseriniz var. Bir tanesi yolda. İnşallah o da çıkınca tekrar stüdyoda sizi başka bir yayınla ağırlarız.
İnşallah.
Bir yandan süremize bakıyorum.
Tabii ki.
Kapanışa geçmeden önce sizin <clears throat> hem üniversite gençliğine hem böyle sizler gibi yazma yolculuğunda olanlara ya da yazma yolculuğuna adım atıp atmak isteyip cesaret edemeyen de birçok insan var.
Hı hı.
Ee, biraz bir mesaj ve önerileriniz nedir diye e, sorsam sonra da kapanışa geçiyor olacağız.
Tabii. Ya şimdi e, üniversiteli gençlerimize bir defa hani klasik olacak ama okumalarını tavsiye ederim. Yani kim olursa olsun bu tarih olur, felsefe olur. Yazarların çok fazla bir önemi yoktur. Önemli olan onların okuyup oradan aldıklarıdır. E, ikinci bir konu e, gençlerimize de yani cep telefonuyla çok fazla zaman öldürmesinler. Ben görüyorum yolda giderken artık e, hani bir yere çarpanlar mı dersiniz, ayağa takılıp düşenler mi dersiniz?
Düşenler mi?
Hani birazcık daha kafalarını kaldırıp şöyle bir gökyüzüne baksalar, e, birazcık daha okumaya zaman ayırırsalar her şey hayatlarına daha güzel olacaktır. Ki ben üniversite gençlerini de her zaman sevmişimdir, e, desteklemişimdir de her konuda elimden geldiğince. E, bunlar yani klasik şeyler. Bence okumalılar.
Klasik ama çok özel ve aslında hep kendimize hatırlatmamız gereken şeyler. Yani kendimize de topluma da ben çok teşekkür ediyorum size bu mesajlar için. Okumak aslında bazı insanların da yazma yeteneğini aslında dışarı çıkarıyor. Bakın bu bence çok önemli bir nokta. Hani okumak salt okumak değil de bazı insanlar da hani okuyor okuyor aslında yazmaya başlıyor değil mi Erkan Bey?
Bir de şöyle bir şey var. Biz e, okumayı unuttuk. Yani nasıl okumayı unuttuk? Şimdi bugün birinin eline bir metin verelim. Okurken zorluk çekiyor. Neden? Çünkü hep dinliyoruz.
Evet, dinliyoruz. Bir de dijital çok ekranlara bakarak okuyoruz ya.
Yani hep dinliyoruz, hep dinliyoruz ama e, bir metini okumaya başladığımız zaman hemen e, bir takılıyoruz. Çünkü okuma yok ki, hep dinliyoruz çünkü.
Evet, evet.
Yani kitaplarda da böyledir. Keza işte sesli kitaplar e, türedi. İşte
Ya da sosyal mecralarda ağırlıklı olarak dediğiniz gibi video.
evet. Ha, ben sesli kitaplara karşı değilim. Olabilir. E, görme engelli dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Onlar hani dinlerler, ederler ama fakat biz bütün azalarımız e, sağken bence oturup okumalıyız.
Evet.
Göz, değerini bilmeliyiz gözlerimizin.
Evet, hele böyle bir zaman diliminde okumaya, üretmeye e, ve sizler gibi insanların da daha çok yazmasına ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim efendim.
Çok güzel bir yayın oldu. Dediğim gibi inşallah ilerleyen zamanda tekrar sizi ağırlayacağız stüdyomuzda.
Teşekkür ediyorum. İnşallah.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.